Kardeşlerim hoş geldiniz. Yepis yeni bir çekilişli videoya daha hoş geldiniz kardeşim. Sizlere bu videoda ne hediye ediyorum biliyor musunuz? Oyuncu mouse'u, hem de Logitech marka oyuncu mouse'u hediye ediyorum kardeşim. Videoya geçmeden önce yapmanız gereken 3 tane kuralım var çekilişe katılabilmeniz için. Birincisi kardeşim, aşağıdan kanalıma abone olmak. Evet biliyorsunuz, abone olmayanlar benim çekilişlerime katılamıyor. Hemen abone oldun. İkincisi kardeşim, videoya like atıyorsun. Like atmayanlar da videoya ve çekilişe katılamıyorlar. Üçüncüsü de yorumlarda en sevmediğin, uyuz olduğun Minecraft mobunun yani canlısının adını yorumlara yazıyorsun. 26 Mayıs Cuma günü çekiliş sonuçlarını topladıktan sizlerle açıklayacağım. Hadi başlasın. Şimdi kardeşim bugünkü videoda çok ilginç, bu zamana kadar denemediğim bir şey deneyeceğim. Efsanevi büyüklükte çeşitli silahlar deneyeceğim abicim. Mesela şöyle bak, burada gösteriyor. Mesela kendimize büyük bir tane böyle bigger diye geçiyor abi bunlar. Bak şimdi şuradan mesela biraz sopa alayım. Biraz da odun alayım. Bak şimdi sonra buraya geçiyorum. Mesela iki tane sopayı koydum. Sonra mesela kendime şöyle bir balta yapacağım. Olmadı. Yanlış bir odunu mu deniyorum ben? Bir dakika. Ya evet ya, kütük deneyecekmişim ben. Tamam şimdi kütüğü elime aldım kardeşim. Kütükte deniyorum. Bak şimdi iki tane sopayı koydum buraya hemen. Mesela bakın şimdi, ama nasıl bir odun bak bu, bak nasıl bir balta. Bak. <laughs> Kocaman bir balta oğlum. Bunun da var ya nasıl keserim şimdi, bak bak gösteriyorum size. Bak şimdi. Bak. Uf acayip de hızlı ha, baksana. Uy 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 uy, acayip kesiyorum yalnız ha. Baksana çok büyük bir balta bu. Gördünüz mü? Şimdi bak bütün ekipmanları bununla dizeceğim, sonra testlere girişeceğim. Bakalım hangi... Bu arada daha fazla yükselip hızlanabiliyorum. Çeşitli özel güçler de veriyor bana bu. Şimdi kardeşim baltayı yaptım. Baltayı şuraya koyalım. Şimdi şunu koyalım. Bir tane kürek yapalım kendimize. Ondan sonra bunu koyalım. Sonra ne yapalım? Şöyle bir tane dur. Şunu ver. Yanlış yaptım. Heh. Çapa yapalım. Bence oyunun en önemli silahı bence. Bir de bunu koyup bir tane kazma yapalım. Bir tane de bakayım kılıç yapabileceğim mi? Aa, kılıç yokmuş. Tamam, bir de bunu yaptım. Şimdi kardeşim bak şimdi bak. Bunları bir şöyle kenara bir kaldıralım. Şimdi elimdeki büyüklükleri size göstereceğim. Bakın bu kocaman bir kazma. Çok fena kazıyorum. Bu da bir balta. Bu da büyük bir kürek. Bu da bir çapa. Şimdi bunun aynısını demirini yapacağım abi. Şimdi bakın şu sandığın içerisine yerleştirmiştim. Şimdi bunları böyle tekrar bırakalım. Sopam burada kalsın. Mesela taş olanını yapalım. Şimdi bak kardeşim. Buraya geliyorum. Gene aynı şekilde bunları koyup hemen bir tane taş bir kazma yaptım. Ondan sonra hemen bunu yerleştirdim kardeşim. Hemen bir taş balta yaptım. Sonra hemen tekrar bunları yerleştirip bir tane taş bir kürek yaptım. Bir tane de bunu yerleştirip taş bir çapa yaptım. Şimdi bak size bunları gösteriyorum. İşte bu bir taş kazma.
Bu bir taş balta. Bu taş bir kürek. Bu da taş bir çapa. Biraz sonra bunların size güçlerini göstereceğim. Tek tek şimdi hepsini bir yapayım. Onlar bir bitsin. Şimdi demire gel kardeşim. Şimdi bakın buraya demirleri yapıyorum. Şimdi bakın demir kazma. Şimdi hemen bir demir balta yapıyorum. Hemen bunu koydum. Demir bir kürek. Bir de demir bir çapa yaptım. Bakın bunları da elimde gösteriyorum size. Bu bir demir kazma. Bu bir demir balta. Bu bir demir kürek. Bu da bir demir çapa kardeşim. Şimdi demirleri de yerine koyuyorum. Altınları yapacağız. Elmasları ve neterit bloğunu yapacağım. Evet şimdi bakın kardeşim bütün ekipmanlarımı dizdim. Şimdi bunları test etme zamanı. Bakın şimdi burada bir test arenamız var bizim. Bu arada hepiniz çekilişe katıldınız değil mi? Bak oyuncu mouse'u hediye ediyorum sizlere. Logitech marka çok iyisinden hediye ediyorum bu sefer. He. Hadi gene iyisiniz he kardeş. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Önce abone oluyorsunuz, sonra like atıyorsunuz ve yorumlara en sevmediğiniz Minecraft mobunun adını yazıyorsunuz. Şimdi buraya devasa bir ev yaptım. Burayı şimdi öncelikle mesela şununla bir kırayım bakayım. Neterit balta. Of abi bu efsane bir şey bak şimdi. Öf öf öf. Oy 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 içinden geçtim valla oğlum bu nasıl bir kırıyor böyle ya. Bakar mısın şuna? Üf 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 şu duvarı kırma hızına bir bak. Elime bir bakın elime. Böyle bir el olabilir mi bak. Aa, görükmüyor bile bak bak elime bak elime bak ne kadar hızlıyım. Çok fena oğlum bu. Öf, bunlar içinden geçerim her yeri. Şimdi bir de kazmayı deneyeceğim. Kazma bakalım ne kadar güçlüymüş. He kazma benim üstümdeydi ya pardon. Şimdi bunlar benim işime yaramıyor. Bunları şöyle bir kenara kaldırayım. Şimdi kazmayı ver bakayım. Neterit kazma. Oy, hızıma bir bakın hele. Vay oğlum baksana şu hızıma bir bak. Bu kadar hızlı bir şey Minecraft'ta daha önce hiç görmemiştim. Gerçekten çok fena bir şeymiş bu. Of çok güçlü. Bütün evin içinden geçtim sanırsam. Aa, içine bir gireyim bakayım. İçini de yıkarım, her bir yer yıkarım. Aa, her bir yer yıkarım. Aa, evet bu çok fenaymış. Tamam bunu test ettik kardeşim. Bu çok iyiymiş. Bu test başarıyla geçtik. Şimdi oy bu tren mi? Oo, bundaki materyaller daha fenaymış. Şimdi o zaman ben bunu kardeşim elmasla deneyeyim. Bakalım elmas nasılmış. Yalnız elmas da neteritten hiçbir pek bir farkı yok ha. Elmas da çok güçlü. Mesela bakın şunları bak. Hani bakır blokları bile ne kadar iyi kırıyor bak. Dur tam şimdi birinci şeye geçeyim. Bak.
İçinden geçiyor vallahi ha. Bu arada kaçıncı like attığınızı unutmayın. Yazın kaçıncı like attığınızı. Ben size kalp atıyorum biliyorsunuz attığı like'ı yazanlara. Bir de aranızda bu video ile beraber yeni abone olan varsa yeni abone oldum diye yazsın. Onlara da tek tek kalp atacağım kardeşim. Vallahi bu elmas da çok fenaymış. Bir de kardeşim ben şu şeyi bir deneyeceğim. Bir dakika, şu elime bir sürü şey birikti. Şunları bir atayım. Peki en dandik olan tahta kazma ne kadar? Ha bak, evet bak bu daha yavaş, gördünüz mü? Hem de bayağı bir yavaş. Yani çünkü bu özel güç olarak bize sadece hızlandırma veriyor ve yüksek bir sıçrayış, bir de hızlı koşu özelliği veriyor. Yani güçlendirme vermiyor. Bu ahşap baltanın gücü neyse mesela bak 2 saldırı hasarı, 3, 4, 2, 5, 6. Zaten en yüksek 6 saldırı hasarıyla bu veriyor. Mesela bakın taş kazmayı göstereyim size. Normal kazma gücü neyse onu veriyor gene. Yani bir farklılık vermiyor abi. Sadece ebatlar büyüyor ve hız kazandırıyor bizlere. Peki bu trene de baktık. Mesela burada ne varmış? Hook Piece Cage. Oo, koca bir elmas balta buraya saplanmış gibi. O zaman ben buranın içinden mesela altını deneyelim. Altın aslında fena değildir ama dayanıklılığı kötü. Yani hemen gidiyor. Mesela bak şu anda bile altının bayağı bir ömrü gitti bile şimdiden. Bak aşağıdan takip edin. Şu an çeyrek gücü gitti. Hatta yarıya indi. Biraz sonra muhtemelen altın kazmak tümden gidecek abi. Evet bak biraz sonra elimde patlıyor. Bakın patladı. Patla bakayım. Hele bir patla. Bakın işte patladı. İşte altın böyle arkadaşlar. Yani göze güzel gözüküyor ama çok da güçlü de. Bak şimdi bir neteritle bir gireyim şuraya. Uy, tek atıyor. Wow, tek atıyor hakikaten ha. Şunun tepesine çıkıp o kazmanın içinden geçeceğim ben şimdi, bir dakika. Çık çık çık. Vallahi hiç de var ya böyle bir balta şeyiyle bu kadar zümrüt hiç görmemiş idim. Evet şöyle tepeye doğru. Oo, altta da altın, redstone falan var. Elmas yok mu elmas? Elmas yokmuş. Burada da altınla şeyler varmış. Oo, bunun da içinden geçerim. Vallahi Minecraft'ta böyle kazmalar olsa var ya biz o kadar güzel madencilik yaparız ki. Madencilik yapacağız diye var ya böyle nevrimiz dönüyor ya. İçimiz geçiyor vallahi Minecraft'ta ha. Hakikaten uf çok fena bir şeymiş hakikaten. Şimdi şu karşıdaki bir tane Auto Mines diye bir yer varmış. Bir de gidip oraya bakacağım. Orası neymiş merak ettim. Bakayım ne yazıyor şurada. Resetleme diye bir şey varmış. Bas bakayım. Oo. Wow. Uf. Uf. Oğlum hep böyle olsa keşke. Minecraft'ta hep her şey böyle olsa keşke. Aa burada ne var mı? Buraya da resetleme varmış. Aa burada da ahşap. Aa, farklı bloklar varmış burada. Burada ne varmış burada? Ha burada kütükler varmış. He mesela bak bunları da şunların hepsini şöyle bir atayım hızlıca. Bunları da o zaman biz şeylerle yapıyoruz. İşte böyle baltalarla. Uy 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 uy.
Aslında bir dakika bak, böyle baktığınız zaman çok güzel bir halı olmamış mı bunlar? Hakikaten ha. Bir ev yaparken aslında böyle komple kütükten bir halı da yapabiliriz ya da komple bunlardan böyle bir duvar da yapabiliriz. Çok güzel durmuş bunlar böyle renkli renkli. Ama bu kadar birbirinden farklı. Mesela özellikle şu blok. Ondan sonra bunu bulabiliyor. Yani şu mavi ve kırmızı. Bunlar zaten Nether'dan çıkan şeyler. Bunları biriktirdiğiniz zaman gerçekten çok güzel. O maviler ve kırmızılar çok güzel bir dekor katıyorlar içeriye. Şimdi bu karşıdaki şeyler de burası da karışık. Bakın buz bile var. Her bir şey var burada. Burada da duruma göre farklı farklı şey kullanıyorsunuz. Ama ben şimdi şuraya bir girişeceğim. Allah. Elmas var mı elmas? Bak elmaslar şuradaymış. Oğlum çok pis ya. Dibine kadar bir ineyim bakayım. Oy. Peki bu nereye kadar inecek acaba? Bunu ben resetlediğim zaman en aşağıya kadar mı resetliyor acaba? Of çok fena indim bu ara. Aa bitti mi? Evet iniyorum aşağıya. İn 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 in. Çok fena indim de ben buradan yukarı nasıl çıkacağım acaba ya? Oğlum nereye kadar iniyoruz bu da? Halen daha bir sürü şey çıkıyor bundan. Aa döne döne ineyim bari. Aa geldim. Bakayım. He evet Bedrock'a geldim arkadaşlar. Ne kadar çok kazmışım he. Vallahi bayağı bir kazmışım yani. Evet arkadaşlar çekilişe katılmayı lütfen unutmayın. Bu videoda da sizlere böyle kocaman kocaman aletleri göstermeye çalıştım. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. 26 Mayıs Cuma günü açıklayacağım sonuçları. O yüzden hepiniz çekilişe katılın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.